04.09.2024 Cannes yolculuğumuzun 7. gününde Sicilya'ya doğru ilerliyoruz. Yaklaşık 3-4 saat önce hava raporunda olmayan yağmur ve rüzgar aşırı bir şekilde sertti. Şu anda onun dalgalarını gördüğünüz gibi ölü dalgası devam ediyor. Yaklaşık 3-4 saat sonra Sicilya Boğazı'na, Messina Boğazı'na varmış olacağız. Hava şu anda güzel. Ama dediğim gibi kaba dalgalar büyük. Hayırlısıyla yolumuza devam ediyoruz.